Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Test 18'deyiz. Orijinal Yayınları 10. Sınıf Matematik Soru Bankası. Karesel fonksiyonlarımız var. Bunların güzel güzel sorularını çözmeye devam ediyorduk. Şimdi soru kaçtayız? 1'deyiz. Test 18 sayfada 220-221'deymişiz. Peki ilk sorudan başlayalım bakalım. Verilen fonksiyon bu. Şuradaki hareketimiz şöyle parabolik bir hareket. Karesel fonksiyon. Tamam. Ne istemiş bizden? Füzeyi zeminden en az 60 metre yükseğe fark edip vurabildiğine göre. Şimdi bakın şu tepe noktasından ben neyi biliyorum ona bakalım. X ve Y tepe noktasını biz buradan bulabiliriz. Tepe noktası neymiş bakalım. Şurayı 0 yapan değerimiz t eksi 8'i 0 yapan değerimiz x tepe noktası. Yani burası kaçmış? 8. Sabit değerimiz neydi? Bu da y tepe noktası kaçmış? 64. 8'e 64. Yani 64 metre en fazla yukarı çıkabiliyor. Bizden ne istiyor? En fazla 60. Yani şöyle bakın 60 olsun. Bunun simetriği de şöyle 60 olsun. Peki o zaman biz şuna bakalım. Yani 60 metre yüksekte t kaçken olur? Yani şunu 60'a eşitleyelim bakalım. Peki bunu bu tarafa atıyorum. Bunu da 60 64'ün yanına attım. 64 eksi 60 eşittir. Burası t eksi 8'in karesi oldu. Buradan 4 geldi mi? Geldi. 4, onu da biz 2'nin karesi olarak yazalım. Tabii ki biz bunu ne yapıyorduk? Şöyle bir 2'ye eşitliyorduk. T eksi 8 eşittir 2. Buradan t eşittir 10 geldi. Bir de t eksi 8 eşittir eksi 2 eşitliyorduk. Yani buradan da t eşittir 6 geldi. Yani şu ilk değerimiz 6. İkinci değerimize kaçmış? 10. Bu aralıkta 60 metrenin üstünde olacak. Bakın şuradaki yüksekliği kastediyoruz. Tamam. Hangileri olabilir? 6 ile 10 arasında olacakmış. 5.8 olamaz. Olur mu? Olur. 8.6 olur mu? Olur. Şu 1 ile 2 olabilmekteymiş. Doğru cevabımız D'dir diyelim. Geçelim 2'ye. Şimdi <clears throat> bu fonksiyon nasıl fonksiyon? Kollar yukarı olacak şekilde şöyle bir karesel fonksiyon. Bakın bu tepe noktasına kadar azalan, tam tepe noktasında 0 yani sabit. Bundan sonra artan. Bize ne istemiş? Azalan fonksiyon aralığı yani K'yı sormuş. Eksi sonsuzdan geleceğiz. Nereye kadar? X tepe noktasına kadar. Hangisi olamaz diyor. Bakalım şimdi. X tepe noktası neydi böyle fonksiyonlarda? Karesel fonksiyonlarda formülde vermiştik. Unutanlar için yazıyorum. Eksi b bölü 2a. Peki eksi ile çarptık 10. 2'ye böldük 5. Yani şu tepe noktamız kaçmış efendim? 5. O zaman eksi sonsuzdan 5'e kadar herhangi bir değer aralığına bakabiliriz. Hangisi olamaz diyor. Eksi 3'ten eksi 2'ye kadar olur mu? Bakın şurada ne var? 2 var. Eksi 3'ten eksi 2'ye kadar azalandır. Sıkıntı göremiyorum.
0'dan 4'e kadar yani 5'in sağ tarafına geçmesin yeter. Olur. Olur. 1 ile 6 arası olmadı. Bakın 1'den 5'e kadar azalan 5'ten sonra artan olacak. Bu olmadı. Eksi 10'dan 3'e kadar olur ama bu olmuyor. Doğru cevabımız D'dir. Anlaşıldı. Geçelim 3'e. Evet, kolay bir soru. Hallederiz. Verilen fonksiyonlara göre M, N, P, R'yi bulalım. Bakın yani belli bir mantık söyledik ama eğer bu unutuluyorsa basit bir yöntem söylüyorum. X yerine 1 yazın yeter. Bitti. Şimdi bakın x yerine 1 yazalım. Bunları şöyle kodlayalım hadi. 1 yazdığımda bu fonksiyonda bakın M gelmeyecek mi? Evet. Burada ne gelecek? Ne gelecek? Burada ne gelecek? P gelecek. Burada ne gelecek? Burada R miydi? R. Yukarıdan aşağı doğru değil mi? Büyükten küçüğe doğru. M, N, P, R. M, N, P, R olacakmış. Ben büyükten bakıyorum. M, N, P, R. Şu mu oldu? Bakın doğru cevabımız A'dır. Tamam. Hallettik. Yumuşakça geçelim 4'e. Hemen bakalım. Hemen hemen hemen. Tepe noktası neydi efendim? İlk soruda da söylemiştim değil mi? Burayı sıfır yapan değerimiz M. Şuradaki değerimiz Y tepe noktası. X tepe noktası, Y tepe noktası. X tepe noktası burası M, burası K. M eksiymiş, K da artıymış. Tamam. Grafikten anladık bunu. Nereden anladık? Buradan anladık. Bakalım buna M eksiymiş, K artı. Artı eksiyle çarparsam eksi. Bunu temsili bir örnek veriyorum. Eksi 2 x kare gibi. Şunu demiştik, K artıydı ya. Artı eksiyle çarptık. Eksi oldu. Yani eksi 2 gibi bir değer olacak. Buradan biz ne anlıyoruz? Kollar aşağı olacak ve aşağı tarafa doğru, bu ne demektir? Y eksende 2 birim aşağı doğru çekmişiz demektir. Bir kere kollar aşağı olacak. Yukarı olamaz. Tamam. Bunları sildim. Kollar aşağı olacak. Tamam. Bakın burada şunu da anlayalım. Burada x'li terim var mı? Yok. X'li terim yoksa x tepe noktası 0 demektir. Yani x tepe noktası bakın burada negatif bir değer. Bu olmaz. Hemen zaten bakın bunun olduğunu görebildik. Burada x tepe noktası pozitif bir değer. Bu da olamaz. Ne demiştik? Kollar aşağı olacak. İşte belli bir miktarda. Yani k birim. Burada 2 birim dedim ben. Aşağı doğru ötelenmiş oldu. Bu fonksiyon evet olur diyoruz. Doğru cevabımız C'dir. Geçelim. Evet, 5. Yine güzel bir soru bakalım. Şimdi ne yapmışız efendim? X kare referans fonksiyonu aşağıdaki dönüşümleri uyguladık. Biz buradan ne anlıyoruz? A, B, C. Bakın fx'i B birim grafiğe bakarak söylüyorum. Yukarı doğru ötelemiş, yani B pozitif olduğunu anlayabiliyoruz. Değil mi? Yukarı doğru ötelemiş ya. A birim aşağı doğru çekmiş. A'nın da negatif olduğunu söyleyebiliriz. Bunları kullandık. Geldik diğer tarafa.
Şimdi bu ne demekti? X'ten x eksi b yazmak demek. B birim sağ tarafa doğru ötelemek demek. Zaten b pozitif ya. Şurasının b olduğunu söyleyebiliriz. Burasının c olduğunu söylersek değil mi? C birim sağ tarafa. X ekseninde C B'den büyük değil mi kardeşim? Evet, C pozitif. Aynı zamanda C B'den büyük. Artı x'ten büyük olduğu için bir zahmet ne olsun? B de A'dan büyük olsun. Geldik küçükten büyüğe doğru yazalım. A, B, C. A, B, C, A, B, C. Evet, doğru cevabımız D olacakmış. İşaretledik ve geçtik. Şimdi buna benzer daha önce çözmüştük. Hatırlayalım. Bir iş yerinde XT alınan bir mal, ürün bu kadar TL'ye satılıyor. Kar fonksiyonumuz nedir efendim? Satıştan maliyeti alışı çıkaracağız değil mi? Çıkartalım. X kare eksi 9x artı 60. Buradan bunu çıkarırsak değil mi? Eksi x maliyeti çıkarttım. Bu kar fonksiyonu oldu. Bunu bir kere daha yazalım. X kare eksi 10x artı 60. İşte bu kar fonksiyonumuz. Biz bu karın, bakın bu da kollar yukarı olacak şekilde şöyle bir parabol denklemi değil mi? Kar en az nerede alır? X tepe noktasında alır. X tepe noktası ne kardeşim? Eksi b bölü 2a demiştik. Eksi artı 10 oldu. Bölü 2a, 2 çarpı 1. Buradan da 5 geldi mi? Geldi. Yani x yerine 5 yazarsak, yani 5 liraya alınan bir mal, ürün. Evet, şimdi biz bunun karını bulacaktık. Evet, karımız ne kadardı? Şu kar fonksiyonuna yerine yazalım. Şu araya sıkıştıracağım efendim. X yerine 5 yazdık. 25. Eksi 5 kere 10, 50. Artı 60 toplayalım. 10. 25 de buradan geldi. Kaç oldu? 35 mi oldu? Değil mi? Maksimum kar. Ya özür diliyorum. Burada minimum değil mi? Kollar yukarıya. Burası en küçük olacak. En az kar burada yapılıyor. X eşittir 5'te. En az karımıza kaçmış? 35'miş. Doğru cevabımız D'dir diyelim, geçelim. Kollar yukarı olduğundan minimum olur değil mi? Kollar aşağı olsa bunun gibi maksimum olur. Şuraya bakalım. Şimdi soru cümlesine geçmeden hemen tepe noktasını yazmak istiyorum. Burayı sıfır yapan değerimiz 12. Sabit değerimiz kaçmış? 432. Hocam bu ne demek? Şu tepe noktasını yazalım. T burada saniye, yani 12. saniyede tam zirve noktaya ulaşıyor. Zirve noktamız 432 maksimum. Burası 12 ise bir zahmet tepe noktasına göre simetrik diye. Burası kaç olur? 12. Yani toplamda 24 saniye mi bu? Saniye. Zaten bize ne sormuştu? Füze havada kaç saniye kalmıştır? T0 anında çıktı. 12'de zirveye ulaştı. Tekrar aynı sürede tekrar geldi. 12, 12, 24 saniye. Doğru cevabımız C'dir. En fazla kaç metre yükselmiştir demiş olsaydı 432 diyecektik tabii ki.
Evet, geçtik son soru, 8. soru. Şimdi verilen bilgiye bakalım. Halatlar birer metre aralıklarla kullanılmış. Peki daha sonra halat, 1 numara halat y ekseni. Hemen onları bir çizelim bakalım. Şu zeminimizde x ekseni, şurası x ekseni. 1 numaramız şöyle. Bu da y ekseniymiş. Tamam. Hemen geçelim. Grafiğin en yakın olduğu nokta 3'müş. Tam tepe noktası burası. Peki bunlar bir birim, bir birim ya halatlar arası. O zaman burası, bakın bu numaralara kanmayın, oldu mu? Yani o zaman şöyle diyelim. Burası 1 metre, 1 metre. Sanki burası x tepe noktası ne oldu? 2 oldu. Bunun tepe noktasını yan tarafa yazıyorum. Burayı 0 yapan değerimiz m. X tepe noktası. Buradaki sabit değerimiz de k tepe noktası, x tepe noktası, y tepe noktası. Hemen buradan bakın x tepe noktasının 2 olduğunu söylemiştik. Şurası 2 birim. Hatta bunun y tepe noktasının da 14 olduğu söylenmiş. Yani ben fonksiyonu o zaman şöyle yazabilir miyim? Çoğu bitti zaten. A çarpı x eksi 2'nin karesi artı 14'müş. Peki yardımcı bilgi lazım değil mi? Niye hocam? A'yı bilmiyoruz çünkü. 6 numaralı halatın uzunluğu 23'müş. 6'ya gelelim bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yani bunun uzunluk cinsinden x eksenindeki değeri kaç? 5, yani 1 eksiği. Peki bunun uzunluğu ne kadarmış? 23'müş. Yani ne diyor? X yerine 5 yaz, Y yerine 23 yaz diyor. Yazalım. 23. A. X yerine kaç yazacaktık? 5. Eksi 2'nin karesi artı 14. Attım diğer tarafa 9 olsun değil mi? 9 eşittir A çarpı buradan kaç geldi? 3, 9 oldu. Yani A'nın biz 1 olduğunu söyleyebiliriz. Çıktı mı? Çıktı. Şuraya yazalım. Yani neymiş bu? X eksi 2'nin karesi 10 artı 14'müş. Bizde ne istiyor? 4 numaralı halat isteniyor. Yani 4'ün x eksenindeki değeri kaçtı? 3'tü. Yani x yerine 3 yazalım. Hadi şuraya yazıyorum. Boşluğu değerlendirelim. 3 eksi 2'nin karesi artı 14. Toplayalım. 1, 14. Buradan da kaç geldi? 15. Demek ki bunun uzunluğu 4'ün uzunluğu. Şurası kaçmış? 15 olacakmış. Doğru cevabımız A'dır. Evet, birbirinden değerli, kıymetli 8 tane sorumuz vardı. Gayet güzeldi. İnşallah çözümleri de beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yine bundan sonra sayfa sayfa devam ediyorum. Bundan sonraki videolarda görüşelim.